Çınar'ın Hobi Dünyası'ndan herkese merhaba arkadaşlar. Bıldırçınlarımızı fare yedikten sonra uzun bir süre bunlara nasıl bir duzak yaparım diye düşündüm ve sonunda buldum. Her gün bir tane iki tane artık böyle yakalıyorum. Hem hiç canlarına zarar gelmeden canlı canlı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Her gün bir tane iki tane böyle büyük küçük tıkır tıkır tuzağımıza geliyor. Bu da Laz icadı arkadaşlar. Hiç gördüğünüz için buraya arkadaşlar yemi döküyorum. Fare buraya gelince hop cuk aşağı böyle hop cuk aşağı. Fare aşağı, ondan sonra böyle gördüğünüz gibi kapandı. Bıldırcınlarımızı tükettiler ama ben de yavaş yavaş kümese gelenleri böyle tüketeceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu bizim Laz icatımız. Fareleri normal demir tuzakla kuruyordum. Duzak atıyordu, yakalamıyordu. Kendi icatım arkadaşlar böyle. Yemi gördüğünüz gibi arkadaşlar şuraya döküyorum. Yemi buradan yerken fare buranın altı boş. Bura ağır, fare ağır olduğu için burada langırt aşağıya doğru böyle açılıyor. Fare buradan küt aşağı. Ve ondan sonra böyle sesini duyuyorsun. Öldürme, öldürme. Öldürme de öldürme bağırıyor. Ama ben de bıldırcınlarım aynı bular gibiydi. Bağırıp duruyorlar. Kesme kafamı kes. Evet, bu da arkadaşlar gördüğünüz gibi bu da böyle kapağı yukarı çekiyor. Böyle. Bunu böyle bastığım gibi kapağı dönüp bu ağır olarak yukarı çekiyor ki fare çıkamaz. Evet böyle. Zıpla bakayım, zıpla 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 zıpla. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu da bizim Laz icadımız. Eğer kümeslerinize fare dadanıyorsa bundan yapabilirsiniz arkadaşlar. Çok kolay bir şey. Üstüne az bir şey yem döküyorsunuz. Fare oraya geldiği gibi cukka içeri ve sonra da farelerden tek tek kurtuluyorsunuz. Evet arkadaşlar, Çınar'ın Hobi Dünyası'ndan herkese tekrar merhaba deyip hoşça kalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Tüm kümesçilere tavsiye ederim arkadaşlar.